Merhaba sevgili öğrencilerim ve değerli velilerim. Ben sizin bu yılki öğretmeniniz Bahar YILDIR. Bu yıl sizlerle iyi bir yıl geçirmeyi ümit ediyorum. Okullar açıldığında sizlerle karşılaştığımda sizlere sarılmayı çok isterdim ama içinde bulunduğumuz süreçte birbirimizin sağlığını korumak, sizlerin ve benim sağlığımı koruma açısından aramızdaki mesafeleri korumamız gerekiyor. Sınıfımıza geldiğimiz andan itibaren ben sizleri maskemle, başlığımla karşılayacağım. Bu şekilde sizlerle iletişim kuracağım. Bu hem sizin hem de benim güvenliğim için gerekli. Aramızdaki arkadaşlarımızla oyun oynarken aramızdaki mesafeyi korumamız için sınıfımızda bulunan mesafe işaretlerine dikkat edeceğiz ve o şekilde birlikte güzel, eğlenceli bir yıl geçireceğimizi ümit ediyorum. Sizleri sabırsızlıkla bekliyorum.